İnanamıyorum ya. Vicdansız kadın. Vicdansız. Resmen alçaklık bu yaptığı. Ah Derya, ben bunun hesabını sormaz mıyım sana?
Arkadaşlar, bir dakikanızı rica ediyorum. Lütfen beni dinler misiniz? Ah, sizinle paylaşmak istediğim çok güzel bir haber var.
Alo.
Gonca Aydın'la görüşmek istemiştim.
Benim.
Gonca Hanım.
Kadın istihdamı üzerine olan bu proje yakın zamanda uygulamaya konmak üzere. Şu anda adını söyleyemeyeceğim çok önemli bir marka tarafından satın alındı.
Ee, Gonca Hanım. Size Isparta'da kalan mülklerle ilgili olarak aramıştım. Devrin yapılması için. Alo. Ee, Go- Gonca Hanım. Alo.
Ne oldu Hidayet?
Allah Allah, kapattı.
Nereye? Kapattı mı? Sen kıza yanlış bir şeyler mi dedin?
Yok canım, duydun işte Fatma Ana. Ee, tam açıklıyordum ki kapattı.
İyi, iyi.
Deryacığım, projemi bu kadar başarılı bir şekilde çaldığın için helal olsun sana. Tebrik ederim. Elim sıkacak yüzüm bile yok ha.
Senin ne işin var burada? Çıkışını vermediler mi senin?
Ya sen benim buradaki en yakın arkadaşımdın. Gözüm kapalı güvendim sana, her şeyimi emanet ettim. Bütün projemi emanet ettim. Nasıl yaparsın bunu bana?
İşim gereğiydi. Yani bunu kişisel algılama. Hem zaten bu sadece bir iş. Bu kadar tepki vermen çok saçma.
Ya hem projemi çalıyorsunuz hem de iftira atıyorsunuz. Hiç mi vicdan yok sizde?
Ya sana öyle geliyor. Bu proje zaten benim de.
Yeter artık Derya ya. Bırak oyun oynamayı.
Ee, evet arkadaşlar dağılabiliriz. Herkes işinin başına.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir dinleyebilir misiniz? Bugün haksız yere işten kovuldum. Kovulmakla da kalmadım. Aynı zamanda hırsızlıkla suçlandım. Evet, doğru duydunuz. Hırsızlıkla. Bir şey söylemeyecek misin? Hı? Bir şey söylemeyecek misin? Ya sen? Allah aşkına bir şey söylemeyecek misin Fatma? Arkadaşlar ben bu ofiste saatlerce mesaiye kaldım. Hiçbiriniz şahit olmadınız mı? Size diyorum ya biriniz bile ya biriniz bile. Çıkıp gerçekleri söylemeyecek mi?
Susmazsan bu işin sonu çok kötü olacak.
Tehditleriniz umurumda değil.
Neslihan, güvenliği çağır.
Ama, ama Alev Hanım.
Arkadaşlar susmayın. Bu yaşadıklarım sizin de başınıza gelebilir. Lütfen.
Ha ne bakıyorsun? Güvenliği arasana.
Dışarıdan bakanlara bu plazalar ışıl ışıl değil mi? Pırıl pırıl. Ama hepsi yalan dolan. Kariyer peşinde, para peşinde koşalım derken hepinizin yüreği kararmış. Hepinizin. Karanlığınızda boğulun diyorum size. Başka da bir şey demiyorum. Ha. Bu arada ım, inanılmaz bir doğum günü yaşattınız bana. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Gonca, üzülme. Senin hiçbir suçun yok.
Biliyorum canım, merak etme beni. Kendine iyi bak.
Sen de.
Evet arkadaşlar. Hadi herkes işinin başına. Haydi.